Meraklı kamyon Leo. Bakın bir yol. Peki bu yolda kim gidiyor? Bu Leo Junior. Kasasında neler taşıdığını merak ediyorum. Bakın, rayların üstünde bir tren gidiyor. Merhaba tren. Leo, bugün ne yapacaksın? Çatı, duvarlar, pencere. Bu bir tren istasyonu mu olacak? Başlayalım o zaman. Binanın temelleriyle başlayalım. İki tane rampa, turuncu duvarlar, kapısı ve penceresi ve çizgileri olan mavi bir çatı. Sokak lambaları. Diğer tarafa da istasyonun adı yazan bir levha koyabiliriz. Bu oyun parkı istasyonu. Merhaba Leo. Hadi istasyonumuza yakından bak. Leo, tren ne zaman gelecek? Aa, istasyonun saati yokmuş. O zaman trenin ne zaman geleceğini bilemeyiz ki. Leo, büyük bir saat bulabilir misin?
Bak burada ne var? Küçük yükleyici bize 3 tane saat getirmiş. Hangisini almak istersin? Üçgen şeklindekini mi? Hayır. Peki dörtgen olanı? O da olmaz. Yuvarlak. Evet, işte bu saat olur. Hadi gidip saati monte edelim. Bak, saatin ibresi hareket ediyor. Demek ki saatimiz çalışıyor. Tren istasyona geldi. Ve tekrar hareket ediyor. Hoşça kal tren. Görüşmek üzere Leo.